Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımızın adı da Filozof Kedi ile Cesaret. Yaşasın hafta sonu. Sam'in kuzeni Simon babasıyla birlikte onlara konuk gelmişti. Sam çok sevinçliydi. Anne, baba, Simon geldi. Konuklarına hoş geldin dedikten sonra hep birlikte bahçeye çıktılar. Birlikte oyun oynayabilirsiniz. Yemek hazır olduğunda sizi çağıracağız. Sam ve Simon neşe içinde kiraz ağacına doğru koşmaya başladılar. Kiraz ağacının altında çimenlerin üzerine uzandıklarında büyük bir taşın üstünde bir böcek gördüler. Sence atlayabilir mi? Diye sordu Sam. Bilmiyorum diye cevapladı Simon. Bir böceğin atlayabilmesi için oldukça yüksek bir taş. Onun yerinde olsam gözlerimi kapatır, hiç korkmadan atlardım. Ben o kadar cesur değilim. Abim Lucas benim korkak olduğumu söyler. Bence abin yanılıyor. Yine de bana vurmak istediğinde kendimi savunmaya cesaret edemiyorum. Bu çok normal bir davranış. Abin senden büyük. Korkak diyerek sürekli benimle alay ediyor. Ben ise hep susmak zorunda kalıyorum. Simon gerçekten çok üzgün görünüyordu. İki arkadaşın konuştuklarını gören filozof kedi Watson yanlarına gitti. Üzgün görünüyorsunuz. Abisi Simon'la sürekli alay edip ona korkak diyormuş. Filozof kedi Watson, Simon'un kucağına sıçrayıp oturdu. Kesinlikle yanılıyor. Sen korkak değilsin. Simon gülümseyerek filozof kedi Watson'ın başını okşadı. Kedileri çok seviyordu. Özellikle de zeki ve komik olduğunu düşündüğü filozof kedi Watson'ı. Watson, keşke sen benim abim olsan. Hadi oyun oynayalım dedi Sam ayağa kalkarak. Arka arkaya en çok takla atan kazanır. Dört takla atabilirim dedi Simon, yerinden fırladı. Filozof kedi Watson da onların arkasından çimenlerin üzerinde yuvarlanmaya başladı. Tüyleri çimlerle kaplanmıştı. Watson dedi Sam, Mars gezegeninden gelmiş uzaylılara benziyorsun. Simon da gülmeye başlamıştı. Üçüncü taklasını atarken diz kapağı sivri bir taşa çarparak kanamaya başladı. Of, çok acıyor. Aferin bana dedi Simon. Taşı alıp öfkeyle fırlattı. Abim görseydi benimle alay ederdi.
Sam ve filozof kedi Watson üzülmüştü. Oysa başlangıçta her şey çok güzeldi. Hemen bir çözüm bulmalıyız dedi Sam. Filozof kedi Watson'a bakarak söyledi. Simon'un kendisiyle ilgili düşüncelerini değiştirmesine yardım etmeliyiz. Filozof kedi Watson birden kiraz ağacının dalına sıçrayıp oturdu. Kısa bir süre sonra da patileriyle tutunarak ağacın en tepesine tırmandı. Ağacın en tepesine tırmandım. Benden daha cesur kedi var mı? Yaşlı bir kedi olmana rağmen gerçekten iyi tırmanıyorsun dedi Simon. Kanayan diz kapağının acısını unuttu. Ağacın tepesine tırmandım fakat aşağı nasıl ineceğimi bilmiyorum. Ne? Aşağı nasıl ineceğini bilmiyor musun? Diye seslendi Sam. Kediler her zaman ağaca kolayca tırmanıp iner. Filozof kedi Watson ağaca sıkı sıkı tutundu. Gözlerini kocaman açtı ve kulaklarını geri yatırdı. Miyav, kurtarın beni. İki arkadaş ağacın altında durmuş birbirine bakıyordu. Watson ağaçtan inmeyi başaramayacak. Ne yapabiliriz ki? Diye sordu Simon. Annem ve babam ağaca tırmanmamamı tembih ettiler dedi Sam. Of diye söylendi Simon. Ağaç da çok yüksek. Simon biraz tereddüt ettikten sonra ağaca tırmanmaya karar verdi. Sıkı tutun Watson, seni kurtaracağım. Simon dikkatli bir şekilde ağaca tırmanmaya başladı. Ama kendini pek güvende hissetmiyordu. Ağacın dalları ağırlığı yüzünden eğiliyordu. Simon biraz korkmuştu. En sonunda kendisini korku dolu gözlerle izleyen filozof kedi Watson'ın yanına ulaştı. Korkma, hadi gidelim Watson. Filozof kedi Watson, Simon'un omzuna çıktı ve birlikte ağaçtan indiler. Of, bitti sonunda. İyi ki varsın Simon. Beni kurtardığın için teşekkürler. Çok korkmuştum, dedi filozof kedi Watson. Çocuklar, yemek hazır, diye seslendi Simon'un annesi. Çabuk gelin dedi Sam. Onlara da anlatalım. Anne, baba, Watson ağaçtan inemiyordu ve Simon onu kurtardı. Sam, Simon'un Watson'ı nasıl ağaçtan indirdiğini anlattı. Herkes Simon'u tebrik etti. Aferin Simon, benim kocaman oğlum, diyerek oğlunu kucakladı Simon'un babası. Çok cesurca bir davranıştı. Akşam ne kadar cesur olduğunu abine de anlatalım. Çok şaşıracak. Simon'un yanakları sevinçten kızarmıştı. Gururluydu. Birdenbire kendini büyümüş hissetti.
Sam eğilip filozof kedi Watson'ın kulağına fısıldadı. Hey Watson, daha önce senin o ağaçtan kendi kendine indiğini görmüştüm. Elbette indim. O ağaçtan inmek çok kolay. Ama Simon'un cesur olduğunu anlaması için yardımımıza ihtiyacı vardı. Bugün hiç bilmediği ama her zaman hatırlayacağı bir gücü keşfetti içinde. Bilerek mi yaptın? Ama çok korkunç gör- korkmuş görünüyordun. Çok ilginç. Akşam Sam ve filozof kedi Watson tatlı rüyalar görmeye hazırlanıyordu. Söyle bakalım Watson, korkmadığımız zaman mı cesur oluruz? Hayır, cesur olmak bizim için önemli olan bir şeyi korktuğumuzun önüne koymak demektir. Nasıl? Biraz daha açıklar mısın? Örneğin Simon bugün ağaca çıkmaktan korkuyordu. Ama beni de çok seviyordu. Ben onun için daha çok önemliydim. Bana olan sevgisi korkusundan daha güçlüydü. Ama ben de seni seviyorum. Buna rağmen sana yardım etmedim. Pek de iyi yaptın. Çünkü annenin ve babanın dediklerine uymalısın. Onlar senin ağaçlara çıkmanı istemiyorlar. Sen de mi istemiyorsun? Elbette istemiyorum. Ağaca çıkmayacağını biliyordum. Asıl test Simon içindi. İkiniz de kendiniz için en doğru ve en iyi kararı verdiniz. Sam bir an düşündü. Söyle bakalım Watson, sen hiç çok ama çok korktun mu? Evet, hem de çok. Bir gün yiyecek hiç çörek kalmadı sanmıştım ve çok korkmuştum. Cesaret. Cesaret, korku, tehlike, acı ya da utanç gibi duyguların üstesinden gelmeyi sağlayan bir güç, bir atılganlıktır. Cesaret, kahramanlara ait bir özelliktir.